Aslında hızlı başladılar. Hatta çeyreği aldılar bile dün. Bakalım bugün kim alacak birazdan göreceğiz. Ama yemekleri nasıl acaba derseniz işte sofra, işte meydan. Buyurun afiyet olsun. Önce dızmanayla başlayalım. Hadi buyurun. Ve dızmanayı herkes tattı. Şiva, niye böyle oldun sen?
Bugün çok yordu beni Zeynep Gülden ve başta oturan hanımefendi Ülkü Hanım.
Sen bugün bir enteresansın. Çünkü normalde hani bir şeylere kızabiliriz de. Hani sanki senden çok o kızdı gibi. Gülden'den daha fazla tepki verdin sen. Dedim ki herhalde bu kız biliyor ne olduğunu. Ama biliyor musun? Bilmiyorsun.
Yok, bana söylemedi. Volki de söylemedi. Çok ısrar yaptım.
Aferin.
Ama söylemedi.
Söylenecek bir şey değil.
Gülden de söylemedi.
Söylenecek bir şey değil deyip bizi çıldırtmayın ya. Nedir bu kadar yani söylenecek bir şey olmayan?
Aynen ya.
Söylenecek bir şey değil derken şöyle söyleyeyim. O Ramazan arkadaşım bana güvenerek söyledi. Ben onu gelip burada söyleyemem. Kimseye söyleyemem. Bana kimseye söyleme dediğinden dolayı söyleyemem.
Ama bir tek sana söylemedi, Sergen'e de söyledi.
Söylenmeyecek bir şey değil arkadaşlar.
Emine de söyledi. Sen Emin'den öğrenebildin mi?
Heh. Hayır, bana ısrarla söylemiyor.
Söylenmeyecek bir şey değil. Sadece Ramazan'ın cesareti yok.
Söylenmeyecek.
Bu konu hakkında Ramazan'ın cesareti yok.
Herkese söylenecek bir şey olsa zaten herkese söylerim ben.
O yüzden söyleyemiyor.
Abi size gösterecek cesareti varsa olay artık aştı yani kendini.
Bence burada göstermeli. Aynen.
Ya
Aynen öyle.
Ramazan'ın
nasıl
Ay bu normal bir şey değil yani şu an.
cesareti yok.
Ortaya çıkmasını istemeseydi size de göstermezdi. İstediği kadar güvensin.
Yemekleri bir konuşalım sonra Allah'ım dönüp dönüp bugün buraya geliyoruz ya. İnanamıyorum, biz bunu unutmuştuk, bu bitmişti, hayatımızdan çıkıp gitmişti.
Evet.
Ama madem tekrar hatırladık artık gerçekten şurama kadar geldi.
Sağ olsun Zeynep.
Ama önce bir yemekleri bir konuşalım. Ülkü ve Yiğit soslu dızmana yaptılar. Şiva tamam artık unut o kısmı. Dön bana. Nasıl buldun hayatım?
3 gündür gerçekten yağda 8 saat beklenmiş ekmek yiyoruz. Bugün de çok yağlı. O kadar iddia, o kadar başladı size öğretecek, onu öğretecek, bunu öğretecek ama bunu mu öğreteceksin şimdi bize?
Ben çay bardağından daha az yağ koydum buna.
Ama senden bir teo lazım. Kaynaneden küpeler aldın ya, onu bana da öğret, ben de alayım.
<laughs>
Onun için beni izlemen yeterli, bir şey öğretmeme gerek yok.
Bak <laughs> hiç yemekle ilgisi yok, görüyor musun?
Kibar ol, nazik ol, kaynanan sana verir zaten.
Küpe küpe almayı öğret bana kaynanandan <laughs> diyor. Ay Şiva çok alemsin.
Evet, ona da başka bir moralim bozuk zaten.
İşte hala derdi küpe.
Neden?
Ha ona küpe takıldı diye mi?
Hayır, kaynaneler hep destek yaptı. Bize de böyle gelin lazım. Kendileri öyle kaynane mi acaba?
Yalnız hepinizin
Aynen öyle.
Oo.
kayınvalidesi aynı şeyi yaptı.
Vallahi helal olsun.
Aynen.
Evet.
Bak ilk defa hayatımda Şiva'ya katılıyorum.
Ben de.
Vallahi Şiva çok güzel
Aynen
Helal olsun.
konuşuyor.
çok doğru söyledi.
Hayriye duydun mu?
Ben alıştım.
Valla biz bir şey yapmadık.
Ama Alisa demedi ya.
Şimdi demez, 5 dakika sonra der. Her gün.
İşte böyle kışkırttığın için, inelediğin için ben de konuşuyorum, konuşuyorum yani.
Zayıf halkayım herhalde. Devamlı bana saldırıyorlar.
Zayıf halka mı?
Kışkırtıyorsun.
Oha ya, yok artık.
Ben sizin o masanın zayıf halkası benim herhalde.
Zayıf halka.
Herkes bana geliyor.
Sen zayıfsan buradan hepimiz kalkıp gidelim o zaman.
Vallahi bilmiyorum, ben artık böyle düşünüyorum.
Biz o zaman hiç yani yokuz.
Peki konuşacağız. Tabii bu iş Rabia Hanım'ın gelininden çıktığı için o hiç sesini <laughs> çıkartmıyor orada. Arkadaşlar bir şu yemek yorumuna geçemedik. Konuşturacağım Rabia Hanım hepsinize. Söz vereceğim ama şu dızmanayı ben şöyle göstermek istiyorum. Çok yumuşacık bir hamur olmuş bir kere onu göstereyim yani şöyle bakar mısınız? Yumuşacık olmuş yani. Özellikle şöyle bunu ısırdığım için özür diliyorum. Şuradan göstereyim. Alisa'ya geçiyorum. Alisa.
Zaten Ülkü hakkında bir şey diyemem. Şiva zaten her şeyi söyledi bizim yerimize. Poğaçası hakkında güzel olmuş, kabarmış poğaçasını beğendim.
Peki Zeynep.
Bir tık yağlıydı ama çok rahatsız etmedi öyle aman aman Gülden'inkiyle.
Ama çay bardağından daha az koydum. Hatta bardakta kaldı yani.
Yok ben o kadar fazla rahatsız etmedi.
Sosu üstüne koyduğum için üste çıktı zaten.
Gülden'inkiyle Alisa'nınki daha şey oldu. Rahatsız etti beni yağları. O kadar aşırı bir rahatsızlık duymadım. Tadı da güzeldi. Sadece altını pişmemiş buldum.
Fırından dolayı.
O alt tabanına koysaydın pişerdi.
Hı hı, evet yani onu 10 dakika aşağıda tutsaydım.
Aynen. Aynen. Orada daha iyi olurdu. Onun dışında güzeldi yani. Yedim valla. Bitirdim.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Gülden.
Dünden önceki gün benime çok laf söyledin Ülkü. Ben burada hani beni izleyip izleyip gelip zaten taklit etmişsin bir sürü kişiyi. Onu öncelikle söyleyeceğim. Ve ikinci olarak da dızmana hamuruna bayıldım. Bak gerçekten güzel. Ben hakkını yiyemem, söylerim, eleştiririm ama altı pişmemiş ve yarım bardak koymana rağmen yağlıydı.
Altı Ya üste çıkmış hani ona benim
Ve
Peki yorumlar, beyler nasıl yorum yapacak acaba?
yapabileceğim bir şey yok.
Ramazan nasıl buldun dızmanayı?
Şöyle söyleyeyim, şimdi birkaç gündür özellikle bizim üzerimizden veya işte arkadaşlar üzerinden sürekli menülerle alakalı bir şeyler söylüyorsun. Daha önce de takip etmişsin, bakmışsın, bir şeyler söylüyorsun.
Evet.
Bu bayağı da iddialıydın. Ve o kadar iddianın üzerine sence bununla birinci olabileceğini düşünebiliyor musun?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet düşünüyorum çünkü sen burada bir hamur açamıyorsun.
O zaman yanlış düşünüyorsun. İlk başta yanlış düşünüyorsun.
Zaten sizin gününüz geçti ve de siz gününüzü oynadınız ama tutmadı. Yani ben size gününüzde söyleyeceklerimi söyledim. Bu da onun karşılığı ama unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz.
Ben sana böyle bir zaten hamur getirirsem ve ben açarsam bana zaten bir ver. Ben hak etmiyormuşumdur zaten derim, anladın mı?
Ama zaten açamıyorsun, o yüzden de veremeyeceğim maalesef.
Niye biliyor musun? Ben de çok güzel açtım. Örnekleri de önceki kayıtlarımı çok izliyorsun ya, onlara da bakabilirsin.
Evet, izledim ve hiçbir şey göremedim maalesef.
Özellikle yani. Yani bunun üzerinden yorum yapacağım. Tek yorum bu kadar.
Ben yapayım mı Zahide Hanım?
Tabii ki söyle.
Bana deselerdi ki ölmeden önce son 6-7 dakikam var, bize bir hamur işi yap, dızmanayı seçerdim.
Allah'ım ya, bu nasıl bir kafada Eminim ya.
Ya Emin abi.
O ne demek ya?
Ölmeden önce niye hamur aç desinler? <laughs> Allah'ım ya.
Bana şey
Hayır şunu desen, beni bir adada mahsur bıraktılar. Yanına 3 şey al. Zeynep, Taha, bir de Dızmana.
Biri dızmana. <laughs>
Desen anlarım da yani, bu ne?
Yok, kolaylık bakımından 6-7 dakikada olacak şey.
Ha.
Son 6-7 dakika var, bir şey yap deseler.
Ha.
Onu başka bir tabirle söylesen daha iyi olur aşkım.
He. Şey.
Peki. Konuşacağız. Diğer yemeğimize geçeceğiz. Yani kısıra geçeceğiz. Karnabahar kısırına ama bugün bir şey oldu. Beyler gerçekten şuradaki olaylardan etkilendi ve hiç söylemediği şeyler söyledi kızlar. Bir dinleyin bakalım. Beyler neler söylüyor, sizden ne bekliyor? Buyurun.
Ben de
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi daha bugün daha dün geldi. 3 gün oldu geleli de ama bak kayınvalidesine sahip çıkıyor ya. Ben keşke Gülden de böyle yapabilse de mesela sahip çıkabilse. Çünkü mesela annemle hiç Yıldız'ı barışmadı. Mesela burada da kavga ettiklerini ben görüyorum. Ama bu arada Yiğit de bu arada çok şey ha, fırlama.
Ya şöyle söyleyeyim.
Altında kalmayalım bu arada. O aklıma geldi yani bu arada.
Keşke Ülkü'nün kaynanasını savunduğu gibi Zeynep de benim annemi savunsa. Benim çok hoşuma gidiyor.
Keşke.
Çok güzel bir şey yaptılar.
Keşke yapsa öyle bir şey.
Abi ben diyeceğim Alisa annemi savunsun da annem de kendini savunacak bir yan bırakmıyor ki.
Ya öyle deme ya, inşallah.
Bizim de durumlar sıkıntılı.
Abi senin durumlar çok sıkıntı zaten.
Ama şu an daha hiçbir şey belli olmaz. Şu an iyi anlaşıyorlar.
Hayır.
İleride göreceğiz. Bakalım.
Emin abi çok güzel söyledi.
Bakalım.
Zeynep abla dedi, hani Zeynep dedi savunsun dedi annemi de.
Herkes burada iyi anlaşıyor bir zaman sonra.
Şimdi ben Alisa'ya diyeceğim annemi savun. Annem savunacak bir yer bırakmıyor.
Bu benim annemden kaynaklı. Annem içten kızım canım diye sarılsa Zeynep'in yelkenler suya iner.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Çok doğru söylüyorsun. Aynen öyle.
Doğru söylüyorsun bak, bu da var.
Annem de fena.
Evet, itiraflar itiraflar. Emin en son konuştu. İlk onunla başlayalım o zaman Zeynep. İçten sarılsa diyor anneme, hiçbir şey kalmaz aralarında.
Başta Zeynep savunsaydı dedi, orada bir bayağı bir sinirlendim, yükseldim. En son toparlamasaydı hatta bir hayırdır geliyordu. Ama sonradan toparladı gerçekten. Kayınvalidem bana gerçek kızıymış gibi yaklaşsa ben de onun elini ayağını öperim, yoluna paspas olurum.
Dönelim Hayriye, duydun mu kuzum oğlun ne dediğini?
Zahide Hanım, Emin söylediğini yani hiç katılmıyorum. Ben her zaman onlara yaklaştım. Her zaman sevgi de gösterdim.
Anne, sen şimdi kızım gibi yaklaştım diyorsun da Emin burada ikimiz hakkında da hiçbir zaman adaletsizlik yapmadı biliyorsun. Kendi oğlun söylüyor bunu sana. Farkında mısın bilmiyorum. Kızı gibi sarılsaydın diyor.
Tamam.
Sarılsaydı diyor. Zeynep de onu annesi gibi korur kollardı diyor, savunurdu diyor. Yani Emin bile farkında senin beni kızın gibi görmediğinin.
Emin oradan nankörlük yapıyor bence.
Oo.
Yok anne bak, ilk başta Zeynep dedim. Zeynep de anneme bu şekilde yaklaşsa iyi olur ülke için.
Hayır oğlum, hayır.
Konuya öyle girdim zaten.
Hiçbir anne davranmaz kötü gelinliğine. Ben
Ki
Ya kötü
bilmiyorum.
siz o sırada bak
davranmıyorsun.
Oğlunu sever de gelini de sever.
Ülkü'nün Gülfem Hanım'ın hastalığı var, onu yeni öğrendik. Ve ameliyatların da başını beklediğini daha bilmiyordunuz bunu söylerken.
Bak ne gelinler var dedirtecek bir durum var yani ortada. Kız bayağı hastalıkta başını beklemiş yani kayınvalidesini. Peki ama şimdi burada tabii Sergen'le de ne diyeyim annem yani sen de annene öyle şeyler söylüyorsun ki savunsa diyorsun annemin savunacak yanı yok diyorsun ya.
Ya şöyle Zahide Hanım, annemi ben saçının telini dünyaya değişmem.
Ha bunu bir söyle, bunu bir
Yalan.
O Allah'ın
bilelim.
Yalan.
emri.
Kadın bunu bir hissetsin.
Benim annem, aynen benim annem herkesten, benim babam da bunu bilir.
Yalan.
Benim önce annemdir. Babam da her zaman bunu söyler. Annem de biliyor şimdi oradan yalan boş konuşuyor yine.
Yalan.
Annem güzel yorumlar sevmez.
Ama şöyle burada anneme bir şey oldu. Sürekli Alice sen sinsisin. Sen işten pazarlıklısın. Sen böylesin dediği için yani kız nasıl savunsun?
Öyle çünkü.
Emin abi diyor ya annem savunsun, işte savunsun.
Öyle.
Ya şimdi Alisa savunsun diyeceğim, nasıl savunsun? Annem hemen bir kışkırtma, bir iğneye bir şeye girdiği için Alisa da savunamıyor.
Öyle mi yapıyorsunuz Fulya?
Yapıyor yani, bunu da görüyoruz.
Sergen, beni dinliyorsun değil mi?
Evet.
Cidden iyotsuzsun sen. Gelişimin durmuş senin.
<laughs> O nasıl bir cümle?
Nasıl?
Allah'ım.
Yok, gelişimi durmuş, iyotsuz. Hani masala Alisa tuzsuz yemekler yediriyor ya.
İşte sen de tuzsuz yedirmişsin herhalde.
Sergen'e de böyle yaptı. Çocuk iyotsuz kaldı. Gelişimi durdu.
Ay Alisa ne dedi duymadınız.
Sen de mi yedirmedin yoksa tuz, yotsuz kalmış da?
Yani sen
Sen de mi
Sergen'le konuşuyorum.
yedirseydin
tuzsuz yemek yedirdin yoksa?
Sen bir dur. Bir dur. Ya Sergen, emek verdim. Sen ne kadar nankörmüşsün ya.
Anne güzel,
nankörsün değil.
Her
Ben
anne.
masada, her ortamda, her locada, oturduğun yerde, kalktığında, yürüdüğünde, su içtiğinde, bir anne nefes aldığında bile bir anne bu kadar gömülür mü ya?
Anne sana güzel yorum yaptı az önce, sen onu sevmedin ki.
Bir saniye müsaade et, oğlumla konuşayım.
Sen güzel yorumlar sevmiyorsun ki anne.
Bir müsaade et.
Alisa aferin bir tanesin.
Sen güzel bir şey söyledin ya burada. Onu kabul etmedi, yalan
Canımsın.
İki iyotsuz da bu.
dedi hemen. Sevmiyor, güzel yorum sevmiyor.
Annem Alisa şu an o kadar güzel konuştu ki gerçekten annem iyi yorumları görmeyip kötülerini görüyor ve şu anda hala buna devam ediyorsun.
Evet.
Anneciğim yapma. Yapma rica ediyorum.
Peki Zeynep bir şey mi söyleyeceksin?
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben kayınvalidemin yanına kendi ailemi arkada bırakarak gittim.
Evet bir de sen kaçarak gittin yani.
Yani aynen öyle ve aylarca konuşmadım. Hani ben onu annem olarak gördüm ama onu hiçbir zaman kızı olarak görmedi.
Gerçekten mi? Hiç öyle hissetmedin mi Zeynep?
Mm-mm.
Zeynep öyle deme Zeynep. Ben kucağımı sana açtım. Ve kızım gibi baktım sana.
Senin ilk gelinin değil mi?
İl gelinim
Belki de son mu? Var mı başka olan kardeş?
Bir erkek kardeşim daha var.
var. Ama hiç ayrım yapmamışım kızımla.
Hiç öyle davranmadın anne.
Bence Zeynep burada döküldü. Ve evinde bence o hiç böyle hiç cevap vermez gibi geliyor bana.
Evet muhtemelen daha sessizdi.
O sadece burada herkes böyle üstüne gelince döküldü bence. Çünkü burası öyle bir yer ki insan dökülmek istiyor. Çünkü o kadar destekçi oluyor ki insan için böyle dökmek istiyor.
Tabii.
Ama ben Zeynep'i çok iyi anlıyorum.
Zeynep insanın içini döker. Kendi içini dökmesine bile inanmıyor.
Yok yok, bak gözünden akan yaşı sen görmüyorsun Şiva.
Hala konuşuyor ya.
O işler öyle o kadar kolay olmuyor yani. Bu kız da güçlü görünüyor ama o güç bir yere kadar yani.
Evet.
Aynen öyle.
Peki hadi kısır da tadalım. Buyurun, karnabahar kısırı yaptı. Ülkü ve Yiğit, afiyet olsun. Derken daha Yiğit yiyor zaten yanımda. Allah'ım, hadi buyurun. Peki var mı fikri olan? Buyurun.
Keşke bu tabak Yiğit'in yorumları kadar tatlı olsaydı.
Oo.
Ama maalesef hiç değil. Ve ilk her zaman buraya gelenler hamur işlerini oklavalarla yapıp burada o mutfağı uçuruyorlardı. Ama o kadar iddialı konuşup bunu kesinlikle tabaklarına yansıtamadılar. Bir kişi de bana desin ki yanılıyorsun.
Kısırda yanılıyorsun.
Çok doğru söylüyorsun.
Bir kişi de çıksın bana desin ki yanılıyorsun.
Kısır çok güzel olmuş ya. Ben beğendim.
Peki daha tatlıyı tatmadık ama.
Şöyle tatlıyı bilmiyorum. Yani buraya gelip de bugüne kadar yapılan en kötü menü diyebilirim.
Sergen'cim sana ben şöyle söyleyeyim.
Üzgünüm.
Bence gayet güzel kokuyor ya.
Benim yorumlarım tatlı değil ama gerçekler acı. Benim yorumlarım da o yüzden size acı gelebilir. Afiyet olsun.
Yok, yorumlarını çok tatlı tatlı yapıyorsun sen, merak etme, acı değil.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben de şimdi direkt Sergen'in arkasından böyle katılıp yorum yapmak istiyorum.
Söyle, söyle hayatım. Hı.
Ben Sergen'e katılıyorum. Gerçekten yani ben karnabahardan ilk defa bir kısır gördüm ve bu kısır hiç olmamış. İlk defa yedim ve bir daha da yemeyeceğim.
Hayatım boyunca görmek istemediğim bir kısır olmuş.
Şiva nasıl buldun?
Ülkü için destek yapmak isterdim ama maalesef bu tabak, yani ben yapsam izleyici diyecek Şiva hangi mantıkla o tabak güzel buldu? Bir kere görsel önemli. Tamam, lezzet çok önemli.
Ay Şiva sen hiç konuşma, ne ağız tadım var ne görsel şeyim var burada.
Bir dakika, bir dakika.
Konuşuyorsun ya.
Görsel bakınca tabak kötü. Tat bakınca kurtarmıyor. Maalesef Ülkü o kadar iddiayı bence sen git evden bizi izle. Belki bir şeyler öğrenirsin, yine gel katıl.
Seneye bir daha.
İzlemişler ama boş izlemişler.
Evet.
Şiva, senin yediğin şey kısır, kısırın rengi
Biraz daha izleyip gelsinler.
Bence sen benden öğren.
de böyle olur yani.
Şiva, burada kadayıf diye milleti zehirlediğini hatırlatırım sana. Ne çabuk unuttun o günlerini.
Kimse zehirlemedi.
Aa.
Çok da hata
İstersen soralım, zehirlenmediniz mi siz kadayıftan burada?
Yeseydik zehirlenirdik.
Ben beğenmiştim.
<laughs> Yiyemedik o yüzden. <laughs>
Ya yapmayın Allah aşkına ya.
Farklı bir lezzetli diyelim.
İran pilavında sen de yağın içine şeyleri doldurdun, safranları.
izlemişsin maşallah.
Tabii ki de izleyeceğim.
Bu taklitler oradan geliyor belli.
İzlemediğim programa niye katılayım ki ben?
Öyle bir konuşuyor ki sanki Ülkü bizle oturup yemiş o pilavı gibi.
İzleyerek geldim. Şiva sakin ol biraz, kısırını ye ve kendine gel.
Bence o kısırı yedikten sonra bu kadar agresif oldu.
<laughs> Allah'ım. Peki bittiyse eğer Zeynep'e geçiyorum.
Hiçbir şekilde beğenmedim. Bir şeyi eksik. Bence bu güzel olabilirmiş. Salatalık koydun mu içine?
Koydum.
O bozmuş. Yani salatalık karnabahara yakışmamış. Gerçekten hiç yakışmamış.
Peki arkadaşlar yorumları duyduk, aşağı yukarı bir yani iyi kötü çıkartmışızdır. Şimdi sıra günün altınında. Bakalım bugün altını hangi gelinim alacak? Gülfem Hanım tadımını yaptı ve bugün çeyreği Gülfem Hanım takacak. Bakalım kendi gelinini bulabilecek mi? Puanları alın lütfen elinize. Neden kaç puan verdiğinizde söyleyin bize lütfen. 1'den 5'e kadar buyurun.
Tabii ki. Bir puan veriyorum. Çok kızarmış üstü. Dağılıyor. Gördüğünüz gibi tabağın kenarında da kırıntıları var zaten. Bunun şekeri çok fazla olmuş. Üzerine artı tekrardan pudra şekeri eklenmiş. Çok şekerli benim için. Bunun da şekeri çok az. Ondan dolayı ve az pişmiş göründüğü gibi üstü. Bu da 4 veriyorum. Çünkü yine aynı şekilde çok fazla kızarmış ve dağılmış üzeri. En güzeli bu bence. 5 veriyorum buna da. Çünkü tadıyla tuzuyla hepsi güzel.
Gülfem Hanım 5'i verdi, yani altını taktı ama daha kime taktığını bilmiyoruz.
Çok güzel. Aynen.
Sizce Ülkü olabilir mi?
Düşünüyorum kızımın eli çok marifetlidir. Lezizdir. İnşallah odur. Hak eden kazansın.
Hadi bakalım. Ne diyelim, aynen en güzeli kazansın. O halde şimdi onları tek tek açmanızı isteyeceğim ama bizim de burada tatlımız var.
Aynen.
Biz bir tatlımızı tadalım. Ondan sonrasında bakalım altını kim aldı öğreneceğiz. Döneceğim size. Buyurun efendim. Bu sefer tatlımızda sıra kakaolu irmik lokmasına geldi.
Teşekkür ederim.
Tadım zamanı. Herkese afiyet olsun. Alisa nasıl buldun?
Ben bu tatlıyı beğenmedim.
Neden?
Çok çikolatalı olmuş ve çok basit.
Kakaolu çünkü.
Yani bu yarışmaya bizim aramıza gelen insan için bu tatlı çok basit.
Yani sadece muhallebi irmiği sütle karıştırıp içine kakao koyup buraya gelemezsiniz.
Dün senin yaptığın neydi? Pandispanya yaptın, kremasını sürdün üstüne.
Yani buraya gelenler...
Latte tadı bile yoktu pastada.
Tamam. Ben en azından uğraştım. Sen benim günüme geçme. Benim günüm geçti artık.
Sen nereden biliyorsun benim uğraşıp uğraşmadığımı?
Bugün senin günün.
Orada kayınvalidenle kavga ediyordun.
Bugün senin tabağını konuşuyoruz.
Bir defa izledin mi benim yemek yaparken?
Bugün senin günün, senin tabağını konuşuyoruz. Ben bu tatlıyı beğenmedim. Buraya gelip de bu tatlıyı yapamazsın. Bizim aramıza gelip de bu tatlıyı yapamazsın.
Oy.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Yaptım işte, gayet de yedin yani.
Bir şey diyeyim mi? Şiva bile senden güzel, daha güzel tatlılar yapıyor.
O senin fikrin.
Kusura bakma.
Peki geçiyoruz Gülden, tatlıyı yorumla lütfen.
Tatlı benim yaptığım tatlının aynısı. Tarifi birebir. Hatta bunun kıvamı tutmadığı için bisküvi de yuvarlamışlar. Bakın. Bir irmikli tatlı böyle olmaz. Böyle
Peki.
Tatlıyı şöyle bastırırsan tabii ki ezilir.
bir güzellik olmaz. İrmik tatlısı böyle olmamalı.
Peki nimeti yine de o hale getirmeyelim.
Ve bu kadar çok şey söyledin. Tatlı tatlı, kinayeli kinayeli. Şunun için söylememeliyiz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, zaten ikiniz de birbirinizden esinlenmişsiniz demek çok isterdim ama kopya çekerek birbirinizden yapmışsınız. Ülkü sizden daha güzel yaptı. O yüzden de bunu kaldıramadın sanırım ama üzülme, daha iyisini yaparsın.
Ben mi üzülmeyeyim?
Gülden.
Böyle mi? Böyle mi üzülmeyeyim?
Biraz daha çaba.
Kameralar lütfen çekebilir mi? İrmik bile görünmüyor kıvamsızlığından.
Yani söylemek istediğim buydu. Yiğit'in sadece ağzında.
Yani sadece dilinde, hiç parmaklarınıza yansımamış.
Geçiyorum o zaman Zeynep, nasıl buldun?
Yani Taha da yapabilir bunu.
<laughs>
Zeynep ya sen dalga mı geçiyorsun şu anda?
Vallahi ben dalga geçmiyorum ama sen böyle bir tatlıyı önümüze koyarak sen bizle dalga geçmişsin.
Çocuğun daha kaç yaşında, Taha da yapabilir diyorsun burada.
Kesinlikle.
Evet.
Neyini beğenmedin?
Tatlı yok ki ortada.
Ya gerçekten kıskançlıktan ne söyleyeceğinizi şaşırdınız siz ya.
Neyini beğeneyim gerçekten?
İki gündür resmen kıskançlıktan çıldırıyorsunuz burada.
Ayrıca ben beğenmedim. Sen beni dinlemiyorsun ki. Allah aşkına şu menünün nesini kıskanayım ya.
Hanginiz daha ilk haftanızdan, ikinci gününüzden çeyreğinizi aldınız ettiniz?
Gerçekten bir şey söyleyeceğim. Ben burada Şiva'dan özür dilemek istiyorum. Onu beceriksizlikle, elinin lezzeti olmayışınla suçladım.
Sonuçta
Evet, bu konuda Şiva'nın hakkını yemişim yani.
Şiva sana beceriksiz dediğinin farkındasındır umarım şu anda.
Sen beni dinlemiyorsun sanırım.
Suçladım dedi.
Suçladım diyorum ve özür dilemek istiyorum.
Tam sonuçta beceriksiz kelimesini kullanıyorsun.
Artık Şiva'nın yerini sen aldın.
Senin gözünde.
Biz gelince hepsi bir barıştı, ben anlamadım ama.
Evet, size karşı
Yani burada aslında seni de
Hepsi bize
Aynen.
burada Ülkü'yü de suçlamamak lazım.
karşı birleşti.
Gülfem abla öğretmişti sana her şeyi, değil mi? Demek ki Gülfem ablanın da elinin lezzeti yok. Ya da sen öğrenememişsin.
Zahide Hanım, siz beğenmediniz mi tatlıyı?
doğrusu burada çok daha güzel tatlılar yapıldı. Elbette emek var her durumda. Ama ben madem sordun, kısırı da o kadar beğenemedim. Fakat şeyi beğendim. Dur, dızmanayı çok beğendim.
O güzeldi.
Evet, o
Bir o
Onu ben de beğendim.
çok güzeldi. Devam edelim. Şiva hemen söyle, altını verelim artık.
çok evet.
Yine yalnız Ülkü alırmış altını. <laughs> Bugün vallahi enteresan olur.
Ben
Söyle hayatım.
Çok iddiasız bir tatlı.
şansa inanırım o zaman.
Bence Ülkücüğüm bunu
Konuştu birler kraliçesi.
Yanlış izlemişsin o kısmı. Bir daha repeat yap. Yorum devam ediyorum. Anca bu tatlı evde yaparsın, kaynana gönlünü kazanırsın.
En azından bir şey yapıp kaynanamın gönlünü kazanabiliyorum ben.
Bizden çok bir şey bekleme.
O bile olmaz.
That's it. Bitti.
Peki.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.